Ehl-i Beyt sevgisi. Ebu Hanife, Âl-i Beyt'i seviyordu. Hazreti Ali'nin Hazreti Fatıma'dan doğan evlatlarına karşı bir muhabbeti vardı. Hazreti Osman'a asla dil uzatmaz, adı anıldığı zaman rahmetle yad ederdi. Hazreti Ebubekir'in takvasını takdirle anar, hatta ticaret hayatında ve cömertlikte onu örnek aldığını söylerdi. Hilafet ve İmamet. İmam-ı Azam'a göre devlet başkanını müminlerin seçtiği önderler bir araya gelip istişarede bulunarak seçerler ve halkın biatına sunarlar. Ona göre hilafete, idareyi zorla ele geçiren Emeviler ve Abbasilerden çok Ali evladı daha layıktır. Halife Mansur İmam-ı Azam'ı çağırmış ve hilafetinin meşruluğu hakkında görüşünü sormuştur. İmamın şöyle dediği aktarılmaktadır. Dinde doğruyu arayana kızmamalıdır. Şu var ki siz hilafet makamına geçtiniz. Halbuki ehli fetvadan iki kişi bile bu hususta sizin halifeliğinizin meşruluğu konusunda ittifak etmemiştir. Hakikatte ise hilafet müminlerin istişaresiyle olur. Düşünce ve eleştiri hürriyeti. İmam-ı Azam'a göre düşünce ve muhalefet hürriyeti, Müslümanlar için hem garanti edilmiş bir haktır hem de görevdir. Bu, iyiliği emredip kötülükten alıkoyma durumunda gerçekleşir. İmam-ı Azam yöneticilerin zulümlerine muhalefet ruhunun söndürülmesine, iktidarın muhalefeti bastırma ve susturma gayretlerine karşı çıkmıştır. O, muhalefet ruhunu diriltmek ve sınırlarını açıklamak üzere fikirlerini tavır ve eylemleriyle ortaya çıkarmış bir mücahit imamdır. Kaza ve kader.
İmam-ı Azam kazayı kaderden ayırıyordu. Ona göre kaza Allah'ın vahiy ile verdiği hükümdür. Kaderse kudret-i ilahide cereyan edendir. Allah ezelde insanın işlerini takdir etmiştir. Hayır ve şerrin Allah'ın kaderiyle olduğuna inanmaktadır. İnsanın cüz'i iradesi vardır. Onun için yaptığından sorulur ve hesap verir. Ehli kıble tekfir olunamaz. İnsanlar fıtratları üzerinde doğarlar. Herkes kendi iradesiyle mümin ya da kafir olur. Her müminin arkasında namaz kılmak caizdir. Riya, herhangi bir işe veya amele karışırsa amelin sevabını götürür. Amel de, kibir ve gurur da öyledir.